İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Xiaomi on üç Pro modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir yöntemdir. Tüm kullanıcılar tarafından hard reset işlemi yapılabilir, özel bir yöntemi yoktur. Yalnızca sizin için hazırladığımız videodaki işlemleri yapmanız yeterli olacaktır. Hard reset işlemi bir bilgisayar başında da yapılabilir, bilgisayar olmadan da yapılabilir. Yapmanız gereken en önemli detaylardan ikisi cihazınızın verilerini aktarmak ve şarj değerinizi yüksek tutmaktır. Şarj değeriniz ne kadar yüksek olursa hard reset o kadar sağlıklı bir şekilde ilerler. Hard reset yapacağımız cihazı öncelikle güç butonuna basılı tutarak kapatıyoruz. Kapatma butonu ekranımıza geldiği zaman elimizi çekiyoruz. Cihazımız kapandıktan sonra ise ses açma tuşu ile güç butonuna basılı tutarak hard reset menüsüne ilerlemek için işlemleri takip ediyoruz. Yaklaşık üç saniye kadar basılı tutmanız yeterli olacaktır. Daha sonra açılan ekranımızda karşımıza çıkan menüde Wipe Data seçeneğini seçiyoruz. Bu sıfırlama işlemimizin ilk adımıdır. Daha sonra açılan bir diğer ekranımızda ise Wipe All Data diyoruz ve onaylamak için Confirm butonuna basıp bir sonraki işlem için ilerliyoruz. Bu işlemde cihazımız sıfırlanmaya başlayacak ve verilerimiz teker teker silinecek. Fakat cihazınızda herhangi bir arıza varsa hard reset işlemi yarıda kalabilir veya hasar görebilir. Bu nedenle cihazınızın sorununun yazılımsal olduğuna emin olun. Donanımsal sorunlarda maalesef ki hard reset işlemi herhangi bir işlev göstermiyor. Cihazınızın sıfırlama hızı cihazınızın performans durumuna göre, depolama durumuna göre ve diğer koşullara göre değişkenlik gösterir. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Cihazınızda belirttiğimiz gibi herhangi bir arıza yoksa veya bir problem yoksa cihazınız kesinlikle açılacaktır. Bu noktada sabırla beklemeniz gerekiyor. Cihazınızın sıfırlama işlemi bittiği zaman işlemin son adımı olarak reboot demeniz gerekiyor. Reboot dedikten sonra cihazınız kendini yeniden başlatacak. Bu işlem de biraz zaman alabilir. Bu noktada da yine sabırla beklememiz gerekiyor. Daha sonrasında Wi-Fi bağlantınızı, Mi hesabınızı ve Google Gmail hesabınızı kurarak cihazınızın kullanımına başlayabilirsiniz. İlk kurulumlarını yaptıktan sonra sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.